Aristoteles bilim, felsefeyi bilimle birlikte inşa ediyor. Bilim felsefenin duyargaları durumundadır. Duyu organları durumundadır. Bilimle dış dünyadan malzeme topluyor ve bu malzemeyi e, felsefe bilimin merkezi olan metafizikte işliyor. Fabrikası diyelim. Metafizik dinle filan bir ilgisi yok. E, niye metafizik denmiştir? Fizik ötesi, yani doğanın dışına çıkarıyorsunuz. E, doğanın işi değildir düşünmek, yargıda bulunmak ve bilim, ve, ve, özür dilerim, bilgi üretmek. Doğa bunu yapmaz size. Doğa sadece kendini ortaya koyuyor, sahneliyor.
Sahneliyor.
Bunu siz alıyorsunuz, e, ihtiyacınıza göre topluyorsunuz ve işliyorsunuz. İşleyen kim? Akıldır. Akıl metafiziğin merkezidir. Buradan tekrar mamul mal e, bilimlere iade ediliyor. O mamul malla bilim yeni malzemeler topluyor. E, nereden topluyor bilim bunları? Doğadan topluyor. Bilim demek, bilim demek doğa demektir. Doğadan getiriyor. Doğanın dışında bilimin konusu yok. Neden yok? Çünkü bilim genellemeye, soyutlamaya mahkumdur.